Merhabalar, bir kısmınız beni tanıyor ama ben bilmeyenler için kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Kübra.
Burada sizlerle yüksek riskli gebelik sürecimi yaşarken tanıştım. Yaşadıklarımı paylaşmaya, aynı süreçten geçen birçok anneye umut olmaya başladım. Yüksek riskli gebelik sürecim yaşadığım sağlık sorunları nedeniyle erken doğumla sona erdi. Prematüre dünya tatlısı bir bebeğim oldu. Şu an bu yolculuğa hem prematüre annesi hem de üç çocuk annesi olarak devam ediyorum. Burada bir süre aktif olamamamın sebebi bebeğim erken doğduğu için on dört günlük yoğun bakım sürecimiz oldu. Sonrasında izole olmamız gerekti. Bu süreçte çok yıprandım. Psikolojik olarak kendimi iyi hissetmediğim, yeni düzenimizi kurmakta zorlandığım için bir süre buralardan uzak durdum. Şimdi yeni hayat düzenimizle burada sizlerle var olmaya devam etmek istiyorum. Günlük hayat, çocuk gelişimi, annelere tavsiyeler, bebekler, emzirme süreci, masal, oyun, eğlence, bazen de hüzün. Kısacası hepimizin yaşadığı o gerçek hayat akışı burada olacak.
Eğer bu yolculukta benimle olmak istersen yapman gereken tek şey beni takip etmek. Benimle birlikte hem çok şey öğrenecek hem de çok eğleneceksiniz. Hepinizi bekliyorum. Sevgiyle.